Evi bir gör. Ha, e, ne oldu, ahır bitti mi? Kuluçka makinesi alındı mı?
Ee, hayır ağam, biliyorsunuz sarı inek gebe. Ha doğurdu, ha doğuracak korkusuyla inemedim kasabaya.
Laf mı bu be? Sen inmediysen salak oğulların inseydi. Nerede onlar? Ulan salaklar! Kazım, Kazım, Nazım! Neredesiniz ulan?
Buyur ağam.
Geldi ağam.
Ben de geldim ağam.
Allah'ın salakları! Hadi tezinin kasabaya alın gelin! Hadi!
Şimdi ağam.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Kasabaya!
Kasabaya! Peki, ne alacaksınız kasabadan?
Ya, ne alacağız oradan? O, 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 ne alacaktık be?
Neyin şeyi?
E, şey, E, şeyin şeyini alacaktık ya.
Neyin şey? Şeyinin Ne
Ne alacağız?
Başlarım şimdi alacağınıza!
Ay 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 ay. ay.
Bu salaklara kasabadan ne alacaklarını söyle, yoksa haberin olsun ben onları ayaklarımın altına alıp ezeceğim.
Ee, sinirlenmeyin ağam, merak buyurmayın siz, ben söylerim hepsini ağam, söylerim ben.
Gel Kadife!
Allah ne muradım varsa versin ağam, Allah cezanı versin inşallah. Sizin de Allah müstahakınızı versin salak herifler! Gelin ulan buraya, gelin buraya!
Buyur baba!
Ay babanız olmaz olsaydım, gelin buraya, gelin buraya! Beni iyi dinleyin şimdi. Önce nalbura gidip biraz mıh alacaksınız. Sonra da biraz dikenli tel. En sonunda da Muhtar Musa'ya varıp kuluçka makinesi geldiyse onu da alacaksınız, tamam mı? Ha, tamam mı?
Tamam olmasına tamam da.
O, o en sonradan söylediğini pek anlayamadık.
Hı hı.
Kuluçka makinesi dedim oğlum, civciv çıkaracağım, civciv!
Civcivi tavuklar çıkartmıyor mu baba?
E çıkarıyor tabii. Alacağınız bu kuluçka makinesi de aynen tavuk gibidir. Yumurtaları koydun mu hop civciv çıkar, hop civciv çıkar. Anlaşıldı mı? Ha?
Aa, anlaşıldı.
Ee, madem ki anlaşıldı, hadi tez gidip tez gelin bakayım çocuklar.
Ne çıkaracakmış Hazım ağabey?
Civciv çıkaracakmış.
Ay yo yo, kuş çıkacakmış ya.
Ha, civciv çıkacak, kuş çıkacak. Demek ki civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Ağam! Katip Şinasi geldi. Seni görmek istiyor.
Toparlan kız. Gelsin lan!
Ha, gelsin ulan dedi. <laughs> Gelsin ulan dedi. E, gel dedi geldim ağam, gel dedi geldim. E, geldim ağam, afiyet olsun. E, neşenizi bozduğum için e, özür dilerim e, ağam.
Kısa kes, ne istiyorsun?
Şey, şey istiyorum, şey... E, nasıl söyleyeyim, şey... Hı? Hı?
Konuş lan, sakınmana sebep yok.
E, tamam konuşayım. E, ağam bütün evrakları tamamladım. E, şimdi hemen kasabaya gitmemiz lazım. Hakim bekliyor bizi.
Ya bu ne iştir be? Hiç neşemizi bulamayacak mıyız?
Bulacaksın ağam, e, çoğu bulacaksın, çoğu gitti, azı kaldı ağam. Servete kavuştuktan sonra bol bol neşeni bulursun gayrı. Sen şuradan bir fırtına al, ben de fırtımı alayım, ondan sonra servetin şerefine içelim, hadi.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Bir eksiğimiz yok değil mi Katip Efendi?
Ayıp ettin ağam, bana adıyla sanıyla Kaypak Şinasi derler. E sen de benim dünyalığımı unutmazsın herhalde.
Ondan şüphen olmasın, yürü.
E, tabii olmaz, tabii.
Eyvallah şişman abi! Eyvallah, ne yapalım?
Yahu nereye gidiyorsunuz? Dikenli teli almadınız.
Ulan ne salak şeylersiniz be!
Hadi alalım teli abi.
Alalım. Şaşırtıyorsunuz insanı. <laughs>
Tamam, aldık işte.
Yahu nereye gidiyorsunuz? Mıhı almadınız.
Ulan ne salak şeysin be!
Ver ver, ver, mıhı ver.
O da tamam.
Olur mu?
Eyvallah!
Hay Allah!
Hayırlı işler şişman abi!
Salaklar ama iyi çocuklar.
Evet. Merhum Sarı Recep Karadağ'ın oğlu Bilal Karadağ. E, tetkik edilen evrakta size babanızdan kalan mirasın intikali için ortak mirasçınız olan kız kardeşiniz merhume Elif'in hayatta olan Hale, Lale, Jale isimli üç kızının da mahkememizde bulunmaları icap ediyor.
Ama hakim bey, babam sağlığında zaten hemşiremi evlatlıktan reddetmişti. Hem sonra yeğenlerim de öldüler değil mi ya? Öldüler.
Aa, e, trafik kazasında öldüler hakim bey.
İyi ama dosyanızda merhume Elif'in kızlarının ölümüne dair ölüm ilmi haberleri yok.
Gereği düşünüldü. Recep Karadağ'ın oğlu Bilal Karadağ'ın babasından intikal eden mirası alabilmesi için evraklarını tamamlamasına ve duruşmanın bu ayın on yedisi Cuma günü saat on dört otuza bırakılmasına karar verildi. Hmm. E, celseyi kapatıyorum.
Hadi uzatma hede. Kırk yılın başı sana bir işimiz düştü.
İyi ama ağam kolay iş değil bu.
Musacığım sen istersen yaparsın. Sarı Recep'in bütün mirası ağamız Kara Bilal'in olunca sen de ben de rahat ederiz. Şunun şurasında senden istediğimiz ne ki?
Biliyorsun kız kardeşim öldü. Hayatta üç kızı var. Mirasın benim olabilmesi için bu üç kızı ölü göstereceksin.
Hazım abi duydu mu?
Duydum duydum, çok mühim.
Hemen gidip babamıza haber verelim.
Hadi.
Peki kızların isimleri ne?
Hale, Lale, Jale.
Ya analarının adı?
Elif.
Ne diyorsunuz siz, ne diyorsunuz be? Söylediklerinizden anlamıyorum bir şey. Tek tek konuşun.
Bak şimdi baba, kasabaya indik, mıhları aldık.
Ee?
Şimdi Babacığım bak, kuluçka tavuğu makinesi var ya, biz o...
Teli de aldık.
Yok öyle değil be.
Sen dur salak, bir şey anlatamıyorsun. Ben anlatayım. Muhtar Musa'ya vardırttı ki...
Evet.
Kara Bilal öldürdü kızları.
Ha? Hangi kızları?
Yo yo yo, öldürmedi de öldürecek.
Neyi öldürecek? Kimi öldürecek?
Yok, yok babacığım bak yani, ölü falan yok da öyle yalancıktan. <laughs>
Yalancı.
Yok öyle değil babacığım. Sarı Recep'in kızları kuluçka olmuş, sonra...
Dur dur, kızlar da ölünce çiftlik kuluçka makinesi oldu. Kuluçka çiftliği.
Yok yok babacığım bak şimdi. Kara Bilal, Sarı Recep'in civcivlerini öldürünce ha. makine olacak. O zaman da kızları kuluçka makinesine koyacak ha. Ve bitti.
Yahu siz beni deli edeceksiniz be! Alın bakayım şu teli! Sen de